<clears throat> Yakın bir gelecekte. Göreceğiz tabii. Metropol'ün Ağustos iki bin yirmi bir Türkiye nabzı araştırmasında partilerin oy destekleri. Kararsızlar dağıtılmadan mı? Evet, kararsızlar dağıtılmış halini paylaştılar mı? Direkt Metropol'ün kendisinden bakalım. Aziz Bey'di değil mi, yanlış hatırlamıyorsam? Sahibinin adı. Yok, neydi? Adınız <laughs> Aziz mi? Neydi ya? Sağında ya bu kendi ha şey bu sayfada paylaşmışlar mı? Genelde sayf şey sahibi paylaşıyor da. Özer Özer. Özer Sencar sanırım. Dur bakayım, belki burada da paylaşmışlardır. Demiş, AK Parti'nin en düşük seviyeye gerilediği şartlarda sıfır nokta dokuza düşen DEVA ve tabloya bile giremeyen Gelecek Partisi yöneticileri bu başarısızlığı mutlaka sorgulamalı demiş. Zaten direkt bu paylaşılmış. Ya abi, kararsızların dağıtılmış hali. Ağustos araştırma sonuçlarımızın referans vermeden ve izin alınmadan paylaşılması üzerine sonuçları erken açıklıyoruz. Ana kim yapmış ya? <laughs> Hayır, ben değilim. Birisi paylaşmış. Yazık lan. Abi haber sitesi gibisin. Normalde haber takip etmem, her şeyi senden öğreniyorum demiş. Eyvallah, iyi yapıyorum. Amacımız da o zaten. İnsanlara duyuralım bir şeyleri. Neyse, evet, Özer Bey bir şeyler paylaşmış. Oradan bakacağız. Şimdi kararsızlar dağıtılmadan AK Parti yüzde yirmi beş, <laughs> C H P yüzde on sekiz, İYİ Parti yüzde on bir buçuk, H D P yüzde dokuz nokta sekiz. Ee, yüksek bu arada kararsızlar dağıtılmadan. İmkansız değil arkadaşlar. Yani bizim sonuçlarını gördüğümüz oylamalar genelde kararsızlar dağıtılmış hali oluyor. Ee, o yüzden hayır. İmkansız değil aslında. Yani muhtemelen kararsızların dağıtılmasıyla beraber C H P buradan yirmi üçlere, yirmi dörtlere, yirmi üçlere falan çıkar diye tahmin ediyorum. yirmi üç, yirmi üç buçuk artı eksiyle beraber yüzde yirmi beş diyebilirsin. AK Parti çok, C H P az. Ya tabii ki anket sonuçta bu bin küsür kişiyle, bin beş yüz kişiyle ve bin yedi yüz kişiyle yapılan bir anket sonuçta yani. Ama Metropol ya çok böyle bir tarafa çok göstereyim, bir tarafa az göstereyim falan çok denk gelmedim daha açıkçası.
Neyse bakalım. E, M H P yüzde sekiz nokta dokuz. Diğer anketlere göre çok çok fazla yazılmış M H P. İlk defa bu kadar fazla görüyorum M H P'yi ben. Saadet Partisi bir nokta iki, Memleket Partisi bir, Deva sıfır nokta yedi, diğer partiler bir nokta dokuz, kararsızım diyen yüzde yedi nokta üç, AK Partiliyim ama gizlemeye çalışıyorum diyen yüzde altı nokta üç, cevap yok yüzde yedi nokta yedi. Cevabını vermeyenler e, muhtemelen e, bunlar hala telefonla yapılıyor olabilir anketler, bilmiyorum. Hani aman bizim fikrimiz açığa çıkmasın diye vermemiş de olabilir. Bu yüzde yedi nokta yedi burayı tamamen de değiştirebilir. Öyle bir şey de var elimizde. Tabii ki kararsızların da atım var. Protesto oyu belki çekilebilir ki bu kararsızların e, kararsızları muhalefetin çekmesi çok önemli. Muhalefet derken burada sadece C H P'den bahsetmiyorum. Diğer partiler de aynı şekilde. Ki daha bunu geçen gün de e, konuştuk. AK Parti'deki oyun bu şekilde devam edersek, altını tekrar çiziyorum. Bu şekilde ülke devam ederse AK Parti'deki oyun daha da düşeceğini kesinlikle düşünüyorum. Yani bir yüzde üç, yüzde üç buçuk, dört falan bir kaybı da olur daha. Bu şekilde devam ederse ama dediğim gibi sorunlar çözülmezse, parti tabanındaki istekler karşılanmazsa düşmez. Düşer, düşer. Ay yani abi düşmez diye bir şey yok. AK Parti'nin genel seçimlerinin öncesine bakın. Anketlerle AK Parti'nin oylarını karşılaştırın. Ee, <clears throat> hatta bunu geçen izledik ve baktık da biz yayında. O videoyu da izledik. Oradaki beyefendi de anlatıyor. Seçime bir ay kala yüzde üç zınk diye düşüş oluyor. Yani çünkü şunu diyor, sağdaki seçmen, AK Parti'ye yakın seçmen derdi var ama seçim gelene kadar bekliyor. Evet AK Parti'ye vereceğim, AK Parti'ye vereceğim, AK Parti'ye vereceğim diyor. Seçim geldiğinde sorunun çözülmediğini görünce yer değiştiriyor. Yani bu sayısal olarak da ortada aslında. <clears throat> Yani o yüzden bu şekilde giderse daha düzel. Ben şey yani okey değilim abi. Ulan bu millet ne yapar ne eder yine AK Parti'ye verir. Ben bunu kabul etmiyorum. Yani neden kabul etmiyorum? Milletin cebine akrep girdi. Ha ver, vermeyecek, kimse mi vermeyecek? Tabii ki verilecek. AK Parti yani yüzde belki ne bileyim yirmi beş alacak. Bence çok yüksek yüzde yirmi beş. dört kişiden biri. Anladın mı? Çok yüksek. Ama milletin millet artık yani götüne don alamayacak duruma geldiğinde o şey kitle değil böyle Allah Parti kitleden bahsetmiyorum. Yani böyle normal gidip oyunu veren adam. Normal sıradan. Evet AK Parti'yi destekliyoruz reis bey falan yapan ama normal sıradan adam. O adam kayacak mesela. Niye? Çünkü cebi de elinde adamın. Cebine akrep girdi adamın.
Diye düşünüyorum. Farklı düşünüyor olabilirsiniz. Bilmiyorum. Ee, İYİ Parti zaten genel anketlere baktığın zaman oyunu en çok yükselten parti. C H P'nin İç Anadolu ve Doğu'da oyunu yükselteceğini düşünüyorum bu arada. Yani çok fazla değil. Hani böyle aman bir anda abi yüzde otuzlara fırladı C H P. Wow, neler oluyor. Ya da işte yüzde otuz beşlere fırladı. Oha be falanlık değil. Ama bir iki puan arttıracağını, bunun İç Anadolu'dan ve Doğu'dan geleceğini düşünüyorum. Ve bunu bana düşündürten de e, bir C H P'deki benim gözlemlediğim, ne denir ona? Yenilenme diyelim işte, bu konulara direkt cevap verme mevzusu, gece videoları, her konu hakkında açıklamalar yapılması falan filan. Ee, işte halka yakın açıklamalar, halkın isteğine yakın açıklamalar yapılması falan. Ya muhtemelen etkileyecektir. Artı baktığın zaman İç Anadolu'da, Doğu'da bazı şehirlere gittiğinde bir iki olay hariç artık eskisinden daha ılımlı, daha sıcak karşılanıyorlar. Hatta bunun bir örneğini de geçen gün e, söyledim. Mesela Doğu'ya gidiyor. E, Kemal Doğu'da bir şehre gitti. Neresi tam hatırlayamıyorum. İki tane aşiret ağasıyla gezdi mesela yanında. Oranın en güçlü aşiretlerinden e, iki tane aşiretin ağası başıyla beraber gezdi. Daha önce AK Parti'yi destekleyen iki tane aşiret olduğu söyleniyor. Onunla ilgili bir yazı okudum ben. Yani daha önce bölgede AK Parti'yi destekleyen, e, ona oy verdiği söylenen iki tane aşiret olduğu söyleniyor. O gün Kemal Kılıçdaroğlu'yla beraber gezdiler mesela. Ya evet, bizim için aşiretler falan çok bir şey, e, çok bir anlam ifade etmiyor olabilir arkadaşlar. Evet ama oy deposu mu? Oy deposu. Maalesef Türkiye'nin bazı bölgelerinde hala işe yarıyor mu? Bu anlamda evet yarıyor. Yani ve oy almak istiyorsan yapıyorsun bu sporu yani. <clears throat> Neyse, bu da iki bin on sekiz milletvekili sonuçları. Ama keşke bunu şunları dağıtılmış haliyle verseydiniz çok daha tatlı olurdu. Yani direkt bu şekilde karşılaştırırdık ya. Paylaşmamışlar. <clears throat> Hah, Özer Bey'in şeyi buradaymış hesabı. Bakalım belki o paylaşmıştır. Aha, hacklendim. Vallahi hacklendim. Beyler yardım edin bayanlar. Aa, harbi Twitter gitti. Ne oluyor lan? Sizde de gitti mi? Yoksa tek bende mi? Twitter'da sorun var. Oh iyi yarabbim. <gasps> Tamam tamam, millette de gitmiş. İyi iyi. Bu niye oluyor? Bu, bu aralar bana oluyor bu arada. İlk defa yaşadığım bir şey değil. Bu aralar oluyor bana bu. Sürekli çöküyor mu amına koyayım? Bu, bu nasıl milyarlık sitesiniz lan? Heh, geldi tamam. Evet. Yüz yüze eğitim için gerekli tedbirler alındı mı diye soruluyor. yüzde kırk biri evet gerekli tedbirler alındı diyor. Ee, yüzde kırk dokuzu yarısı hayır bu tedbirler alınmadı diyor. yüzde onu fikrim yok aga ne bilem diyor. Yani aslında bunların ee, yani siyasi cevapları olduğunda şu oy oranlarına bakarak görebiliyorsun. Mesela AK Parti ve M H P'nin çoğu aa yok lan ama gerçi bundan daha çok evet alındı demiş. Ya, muhalefet partini destekleyenler hayır alınmadı demiş. Yani ben mesela merak ettim. Ben sordum da hiçbir yerden cevap vesaire de gelmedi. Hani ne alındı ki? Ne yaptın? Sonra hani şey mi abi fıs fıs koyduk işte elinize sıkacaksınız ve masaların arası on beş santim oldu artık. Bu mudur? Hani açıklansa bu şu şu şunu yaptık diye biz de ona göre haber versek millete daha tatlı olur diye düşünüyorum. Okulların açılmasına hazır mıyız? Okullar yüz yüze eğitime başlamalı mı demiş. yüzde yetmiş dokuzu evet demiş. Çünkü muhtemelen evdeki çocuklarından bıktılar bir buçuk <laughs> sene içerisinde. Ee, ve artık okula gitmelerini, sürekli bilgisayar oynamamalarını, e, tablette YouTube'dan video izlememelerini istiyorlar. yüzde yetmiş dokuz nokta üç evet, tabii ki verim mevzusu da tartışılır. Orası da apayrı bir mevzu. Yani ne kadar verim alınıyor, ne kadar alınmıyor. Ya bu konuda hatta biz daha önce de konuştuk, tartıştık da yani. Ee, yüzde on yedi nokta dördü hayır daha başlamamalıdır denmiş. Ee, fikrim yok diyense yüzde üç. Bu fikrim yoklar. Hep fikrim yok ya. Ne, nasıl hiçbir şey deme fikriniz yok. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz milletvekili seçimlerine göre bu ayki partiler arası oy hareketleri. He, kim nereden nereye geçti mi? Durun şu an dur çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kıpırdamayın. Kimse kıpırdamasın. Kimse kıpırdamasın. Durun. Tamam. Şurası <laughs> <laughs> iki bin şey tarafları anlamaya çalıştım da e, tablo okuma. Burası iki bin on sekiz milletvekilliği seçiminde verilen oylar. AK Parti'ye oy verenler, C H P'ye oy verenler, İYİ Parti, H D P, M H P, C H P. Bu da e, şimdiye hangi partiye verecekleri. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Ben size okuyacağım. Daha önceden AK Parti'ye iki bin on sekizde AK Parti'ye oy verdim diyenlerin yüzde altmış ikisi yine AK Parti'ye oy verecek. Vereceğini söylüyor şu an. yüzde üç nokta sekizi C H P, yüzde iki nokta altısı İYİ Parti. Wow, C H P daha fazla çekmiş İYİ Parti'den. Allah Allah. yüzde bir buçuğu H D P, yüzde dört nokta üçü Lacivert'e, yüzde bir nokta üçü Saadet Partisi, yüzde sıfır nokta yedi Memleket Partisi, yüzde sıfır nokta iki Deva, yüzde bir nokta sıfır diğer, yüzde sekiz nokta üç ee, kararsızım diyor. yüzde yedi nokta ikisi protesto oy diyor. yüzde altı buçuğu da buna hiç cevap vermemiş. Ama gördüğümüzde yani yüzde kırka yakın bir düşüş var. Abi ne, neden lacivert dedim? Çünkü yani AK Parti'ye oy vermekle M H P oy vermek arasında nokta kadar fark yok ki şu an. Yani sen önceden AK Parti'ye oy verdin ama şimdi M H P'ye vereceğim, bir değişiklik olsun. Ne değişikliği abi? Ne anlatıyorsun? Kime ne yediriyorsun ya? Bırak ya bu işleri. Şimdi C H P'ye oy verdim diyenlerin yüzde altmış biri yine C H P'ye oy verecek. Burada da ciddi bir kayış var gördüğümüz kadarıyla. yüzde sıfır nokta dokuzu AK Parti'ye geçeceğini söylemiş. yüzde on iki virgül altı İYİ Parti. Vay, C H P'den İYİ Parti'ye ciddi bir geçiş var. yüzde on iki nokta altı bir önceki dönemde oy veren. yüzde sıfır nokta dokuz, yüzde sıfır nokta altılar falan şey bu arada. Yani yüzde bir, yüzde bir buçuk artı eksi yanılma payı olarak da görebilirsiniz. Ee, yüzde dördü H D P'ye oy vereceğini söylemiş. M H P yok. Saadet Partisi yok. Memlekete geçen yüzde iki nokta sekiz var. Ee, Deva sıfır altı, diğer sıfır altı, kararsızım sekiz nokta dokuz kararsız. Bu kararsız seçmenin e, yani muhalefet tarafındaki kararsız seçmenlerin seçim yaklaştığında eriyeceğini düşünüyorum bu arada. E, protesto oy yüzde dört nokta altı. Neyi protesto ediyorsun lan? Hı? Ne, ne, neyin protestosu bu? Ne, ne, ne yapacaksın oy vermeyince mesela? Ne işe yarayacak? Neyi değiştirdin oy vermeyince? Hı? Sikik! Oy vermeyecekmiş. Bak sen vereceksin güzel kardeşim. Bak hayatım. Bazı şeylerden rahatsızsan ve eğer oy <laughs> vermezsen sorunlar çözülmez. Anlıyorum, bazı partilere yakın hissetmiyorsun. Ben de öyleyim. Ama Norveç'te değiliz ki. O yüzden bu şikayetçi olduğumuz sistemi değiştirebilmek adına önümüzdeki seçimlerde oy vermemiz lazım. Götoş. Naz yapma. Mecburuz. Vallahi var ya içimizden geçerler.
İçimizden geçerler. Çünkü senin zıttın o düşünen adam var ya, senin karşında o zıttın, sen ne düşünüyorsan tersini düşünen adam böyle çıkıp da aa dur ben protesto edeyim, bu bu sefer oy vermeyeyim demiyor. Arrrr diye sandığa gidiyor. O yüzden sana da sandığa gitmeni öneririm. Aha. <laughs> Haydi bakalım, Orta Doğu'dayız. Aklından bunu sakın çıkarma. Evet, böyle anlatınca e, niye böyle anlatıyorum? Tabii ki düz bir şekilde, ya bu şekilde konuşarak anlatabilirdim. Daha fazla dikkat çekiyor maalesef. Daha fazla insana ulaşabiliyoruz. Daha fazla insan küfür ediyor. Ama olsun, yine de daha fazla insanın en azından aklına belki bir şey düşürebilirim böyle. Aa, ulan adam bak evet doğru söylüyor. Eğer oy vermezsen bir şey değişmez. Vay orospu çocuğu. <laughs> Onun aklına o şeyi düşüreyim. Okey, yeterli o. Gerisini kendisi bilir artık. Veriyor mu, vermiyor mu, kime veriyor, o kendisinin bileceği iş. Oh, devam edelim. Ee, İyi Parti'nin yüzde yetmiş üç nokta altısı yine İyi Parti'ye vereceğini söylüyor. İyi Parti'den de C H P'ye yüzde on bir nokta sekizlik bir geçiş olmuş. Aralarında bir aldım verdim yapmışlar. H D P'ye yok, M H P'ye yok, Saadet'e yok, Memleket'e yok, Deva'ya yok. Diğerleri yüzde sıfır nokta yedi, kararsız beş nokta altı, protesto üç buçuk, cevap yok dört nokta dokuz. H D P'ye oy verenlerin yüzde en kemik H D P'de kitle, öyle gözüküyor ankete göre. yüzde seksen ikisi yine H D P diyor. Ee, sıfır altı AK Parti'ye geçmiş, yedi buçuk C H P'ye geçmiş, e, iki buçuk Deva'ya geçmiş, sıfır altı diğer, üç nokta yedi kararsız, iki buçuk protesto oy, sıfır nokta altı cevap yok demiş. M H P yüzde yetmiş bir. M H P'den AK Parti'ye geçen yüzde altı nokta iki. C H P'ye geçen yüzde dört nokta üç. Evet, burada İyi Parti önemli. yüzde sekizlik bir geçiş var M H P'den İyi Parti'ye. Ki C H P de iyi almış yani yüzde dört nokta üç. Güzel bir oran bence. Ya şeye şaşırmıyorum çünkü hani AK Parti, M H P, M H P, AK Parti, evet geçer. Hani saçma ama geçiyor. İttifak arasında kaymalar oluyor mesela. Burada da on iki on bir falan bir kayma olmuş. Ee, yüzde sekiz İyi Parti almış. Mem, e, Saadet'e gitmemiş. Memlekete bir nokta dokuz gitmiş. Deva'ya sıfır altı. Deva herkesten sıfır altı. üç nokta yedi diğer, bir nokta dokuz kararsız, protesto bir nokta dokuz, cevap yok sıfır altı. Ya bu arada şu partilerde ya biraz da oy oranı düştükçe oranlar garipleşmeye başlaması normal. Çünkü çok az insan oluyor. Ona göre bir oran çıkıyor. bin yedi yüz kişiyle yapılan bir anket. Saadet Partisi. Saadet Partisi'nden İyi Parti'ye beş nokta üçlük bir geçiş olmuş. yüzde otuz altısı. Yani o ne olmuş? Dağılmış lan Saadet Partisi.
<laughs> Ne yaptınız lan partiye? Abi partim kapatın bari, uğraşmayın. Bir şeyler olmuş mu? <laughs> yüzde sıfır nokta iki alacak bu. yüzde otuz altısı yine Saadet'e veririm demiş. Ee, yüzde beş nokta üç İyi Parti'ye. Ee, yüzde on buçuğu Deva'ya. Ee, yüzde otuz biri diğerlerine. Ha hayt. Ee, yüzde on beşi de protesto oy demiş. Diğerleri yok. Diğer partilere baktığımızda diğer partilerden diğer partilere yüzde otuz yedi buçukluk bir geçiş var. Diğer partilere oy verenlerin yüzde yirmi beşi kararsız, yüzde on iki buçuğu protesto oy diyor. Diğer partilerden de H D P'ye yüzde yirmi beşlik bir geçiş var. Bu şekilde oy oranları anketlerde bu şekilde gözüküyor. <clears throat> Yani evet, burada Özer Bey'in de yazdığı gibi seçmeni en yüksek oranda koruyan parti H D P, onu da İyi Parti ve M H P izliyor. Parti oylarının zaman içindeki değişimi diye bir tablo var burada. Ee, kendi anketlerindeki şeyler. Dediğim gibi kararsızların dağıtılmamış hali mi koyulmuş yine? Şu C H P mi? Evet, okey, tamam. Ee, sarı olarak gördüğümüz AK Parti, kırmızı olarak gördüğümüz C H P, siyah olarak gördüğümüz kararsız, protesto ve cevap vermek istemiyorum diyenler. Ee, sarı olan İyi Parti, mor olan H D P, yeşil olan M H P. Bu şekilde. Şimdi AK son döneme baktığın zaman AK Parti'de çok sert bir düşüş görüyoruz. Yani çok e, e diye <laughs> gitmiş, yüzde beşlik bir düşüş var. Ee, kararsızlar artıyor azalıyor, şu an yüzde yirmi bir seviyelerinde. C H P yüzde on sekiz buçuklarda. Buraya nereden gelmiş? yüzde on yediden gelmiş. on yedi nokta yedi. Şurada artma görüyorsunuz zaten, teker teker anlatmama gerek yok. Ee, İyi Parti'de bir yükselme devam ediyor. Ee, H D P'de küçük yükselmeler var ama baktığın zaman yani çizgi halinde genelde, ne artıyor ne azalıyor. M H P'de yükselme gözüküyor ama dediğim gibi ilk defa, ya son dönemlerde ilk defa bir ankette M H P'de yükselme var şeyini görüyorum. Şu an yüzde sekiz nokta dokuz olduğu söyleniyor. Hani iyi bir token. Bence alınabilir. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi burada da benim en çok dikkatimi çeken tabii ki Kararsız seçmen, protesto seçmen. Dediğim gibi yani seçim yaklaşınca bu seçmenin bir kısmı erir. Çünkü dağılır. Bir kısmı ya genelde ya şu an gözlemlediğim kadarıyla muhalefete dağılacak gibi ama AK Parti'ye de gidebilir. Ee, ama geri kalan kısmını tabii seçim atmosferi tekrar söylüyorum etkileyecektir ama vaatlerle ya da yaptıklarına ya da açıklamalarla çekmek lazım. Yani dağıltıda toplamak lazım. Yani halkın kulak kabarttığı konuların üzerine düşmek lazım. Yani şunlar, şu an bunlar hangileri? Garip bir şekilde, ya gerçi garip bir şekilde değil ama ben ekonominin birinci sırada olmasını beklerken işte şey var. Mesela mülteci mevzusu. En çok tepki verilen konulardan bir tanesi şu an. Konuşacaksın. Çözümün varsa çözümünü anlatacaksın. Ne yapacağını anlatacaksın. Üzerinde duracaksın. Ekonomi. Kesinlikle yine aynı şekilde konuşacaksın, yapacaksın, edeceksin. Ee, tor mesela torpil olayını abi, işsizlik ve torpil. Hani evet işsizlik konuşuluyor. Evet sen işsizsin ama bak niye işsizsin kısmını da bence üzerinde de düşünmeli. Ee, <clears throat> bunlarla beraber bu kararsızların daha da eritilebileceğini düşünüyorum ki yapacaklardır da. Bu ne abi? Doğalgaza yüzde on beş zam geldi. Oh. Oh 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 oh. Çok iyi, çok iyi. Süper. Yaz.